Arkadaşlar bugün selam arkadaşlar. Bugün ben sizinle geldim. Bape seti ve ve dikenli kaskı size aldıracağım, bakın arkadaşlar. Buraya girdiniz değil mi? Buraya girdiniz değil mi? Burada bende görünmüyor. Sizde görünüyor. Yani buralarda gelecek arkadaşlar. Burada burada buralar var değil mi? B P böyle şeyler var. Ama bunları bırakın artık. Onlar buraya yine bir şey koyacaklar dört nokta sıfır güncellemesinde. Orada var ya bak burada. Bunun aşağısında, B P'nin aşağısında. Koyduklarında böyle kırmızı şeyle benziyor. Adını unuttum arkadaşlar. O gelince görevler yapıp ve bape seti, dikenli kask, başka şeyler de var. Eski şeyler arkadaşlar. Nadir şeyler. Onları görmek, almak istediyseniz B P'nin aşağısında bir şey gelecek. Böyle kırmızı böyle parça, parçacıklar gelecek. Böyle arkadaşlar siz siz sadece beni dinleyin arkadaşlar. Geldiğinde size söyleyeceğim. Zaten söylüyorum şimdi. Çünkü beş altı gün kaldı. Güncelleme geldiğinde oyuna uçun. Güncelleyin oyunu. Sonra göreceksiniz arkadaşlar. Görevler yapın. Ve bape seti ve dikenli kaskı alın. Hadi arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi bye bye.